Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda 2003 yapımı olan Güney Kore filmi Memories of Murder ve onun arkasındaki gerçek olaylardan bahsedeceğim. Film 1986 ile 1991 yılları arasında Güney Kore'de yaşanan ve uzun yıllar çözülemeyen bir dizi cinayeti konu alıyor. Bu ülkenin ilk seri katil vakasıydı ve adı da Hwasong cinayetleri olarak anılmıştı. Hatta film çekildiği dönemde suçlu hala bulunamamıştı. Ancak tam 33 yıl sonra 2019 yılında bulundu. Bu arada internette olay yeriyle ilgili olarak çok fazla görsel olmadığı için ben filmden kareler ekleyeceğim. Ama videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece filmlerden ve onların arkasındaki gerçek olaylardan haberdar olabilirsiniz. Her şey 1986 yılında Güney Kore'nin Hwasong isimli sakin bir kırsal bölgesinde başladı. Bu yer çok sessiz ve sakin bir yerdi. Tarımla uğraşan, geleneksel yaşayan, şehre uzak bir halk yaşıyordu burada. 15 Eylül 1986 sabahı tarlasına gitmekte olan bir çiftçi yolun kenarında bir kadın cesedi buldu. Kadın boğulmuştu, elleri ve ayakları da arkasından bağlanmıştı. Üzerindeki kıyafetler de parçalanmış ve bazı parçalarıyla vücudu bağlanmıştı. Yani elleri, ayakları ve ağzı kendi kıyafetleriyle bağlanmıştı. Kurbanın adı ise Lee Wan-im. 71 yaşındaydı. Polis hemen olay yerine geldi. Ama ne bir tanık vardı ne de delil. Çünkü olay yeri çoktan bozulmuştu. Çevredekiler de merakla yaklaşmış ve cesedi hareket ettirmişlerdi. Bu yüzden de delillerin çoğu kaybolmuştu. Bir ay sonra 20 Ekim 1986'da aynı bölgede bu kez 25 yaşında Park Hyun-sung isimli bir kadın tarlada ölü bulundu. Boğularak öldürülmüştü. Üzerindeki kıyafetler yoktu ve vücudu tıpkı ilk kurban gibi bağlanmıştı. Aradan fazla zaman geçmeden 23 yaşındaki Kwon Jong-won ve onun ardından da 19 yaşındaki Lee Han-young cinayetleri de meydana geldi. Kurbanların tamamı kadındı, yaşları ise birbirinden oldukça farklıydı. En küçüğü 14, en büyüğü de 71 yaşındaydı. Katil kurbanlarını genellikle tarlalarda, ormanlık alanlarda ya da tenha patikalarda yakalıyordu. İstismar ediyordu ve sonra da boğarak öldürüyordu. Bazılarının ağzı tıkanmış, bazıları ise çoraplarıyla ya da kıyafetlerinin bir parçasıyla bağlanmıştı. Katilin kullandığı bağlama teknikleri onun belirli bir sistematik yöntemi olduğunu gösteriyordu. Polis ilk başta bu olayların birbiriyle bağlantılı olduğunu fark etmedi. Ancak kurban profilleri, ölüm biçimleri ve olay yerlerindeki izler dikkatlice incelendiğinde bir seri katille karşı karşıya oldukları ortaya çıktı. İşte bu noktadan sonra Güney Kore polisi ülke tarihinin en büyük insan avına başladı. Artık polisin şüphesi kalmamıştı, aradıkları bir seri katildi. Toplamda 10 kadın öldürüldü. Cinayetlerin çoğu da gece saatlerinde ve genellikle yağmurlu havalarda gerçekleşiyordu.
Kurbanların kırmızı kıyafetler giymiş olması katilin kırmızı renkten etkilendiğini gösteriyordu. Öyle ki durum o kadar yaygınlaştı ki yerel radyolar halka yağmur yağarken kırmızı giymeyin uyarıları vermeye başladı. İnsanlar yağmurdan ve dışarı çıkmaktan korkar hale gelmişti. Kadınlarsa geceleri sokağa çıkmamaya başladı. Hwasong bölgesi sakinleri sanki görünmeyen bir canavar tarafından sürekli izlendiği hissiyle yaşamaya başladı. Polis katilin genellikle yalnız yürüyen kadınlara saldırdığını fark edince kadın polisleri sivil kıyafetlerle yem olarak kullanmaya başladı. Onları gece saatlerinde yalnız bırakıp takip ettiler. Ama bu tuzaklara rağmen katil hiç onlara yaklaşmadı. Sanki onları tanımış gibi. Polisin kullandığı yöntemler dönemin teknolojik kısıtları nedeniyle büyük ölçüde geleneksel yöntemlere dayanıyordu. Olay yerlerinde bulunan sigara izmaritleri, tükürük kalıntıları, sperm örnekleri gibi biyolojik materyaller daha sonra DNA testi için muhafaza edilse de o dönem bu tür testler Güney Kore'de yaygın değildi. Bu yüzden soruşturmalar daha çok tanık ifadeleri, mahalle taramaları ve sorgular üzerinden yürütülüyordu. Polis bölgede yaşayan hemen herkesin parmak izini aldı. Ayrıca polisler içerisinde sert, hatta şiddete meyilli sorgulamalar yapan memurlar vardı. Bazı zanlılar işkenceyle itirafa zorlandı. Bazıları da günlerce sorgu odalarında tutuldu. Memurlar üzerinde büyük bir kamu baskısı oluşmuştu. Yetkililer bir an önce birini yakalamak istiyordu. Bu da yanlış yönlendirilmiş sorgulamalara neden oldu. Olayla ilgili olarak 300'den fazla dedektif görevlendirildi. 21 bin şüpheli sorgulandı. 40 binden fazla parmak izi incelendi. Yaklaşık 3000 kişi doğrudan şüpheli olarak gözaltına alındı. Ancak hiçbirine dair elle tutulur bir delil bulunamadı. Bunlardan biri de zihinsel engelli bir adam olan Yoon Sung Yeo idi. Yoon Sung Yeo'dan şüphelenilmişti. Çünkü cinayetlerden birinin işlendiği bölgeye yakın bir yerde yaşıyordu ve olaydan sonra cesedin yakınlarında bulunmuştu. Ayrıca zihinsel engelli olması nedeniyle de polis onun kolayca yönlendirilebileceğini düşünüyordu. Yani biri yönlendirmişti ki git bunu yap gibi. Delil yetersizliğine rağmen uzun süren sorgulamalarda Yoon'a baskı uygulanmış, fiziksel ve psikolojik işkence ile ondan itiraf alınmıştı. Ama bu bir gerçek itiraf değildi. Zihinsel olarak yeterince kendini savunamayan Yoon sadece baskıdan kurtulmak için itiraf adı altında kendince bir masal anlatmıştı. O bir kız çocuğunun cinayetinden suçlandı ve müebbet hapis cezası aldı. Olay yeriyle ya da cinayetlerle doğrudan ilişkilendirilebilecek bir kanıt olmasa da polis sadece birini yakalamış olmak için onu kurban seçmişti. Ancak cinayetler devam ediyordu. Yıllar geçmesine rağmen gerçek katilin kimliği bir türlü ortaya çıkarılamadı. Yoon tam 20 yıl boyunca masum olduğu halde cezaevinde kaldı. 2009 senesinde de şartlı tahliye edildi. Ama adı hala sabıka kaydında suçlu olarak geçiyordu.
Hwasong cinayetleri 1986'dan 1991'e kadar sürdü. Son kurban 3 Nisan 1991'de öldürüldü. İsmi Kim Mi-jong'tu. Aynı şekilde kaçırıldı, saldırıya uğradı ve boğularak öldürüldü. Bu olaydan sonra da cinayetler birdenbire duruldu ve katil bir daha ortaya çıkmadı. Yıllar boyunca bu dava bir bilinmez olarak kaldı. Aradan geçen zamanla birlikte kamuoyunun ilgisi azalsa da kurbanların aileleri ve bazı dedektifler davayı hiç unutmadı. Bu süreçte DNA teknolojisi gelişti. Polis teşkilatı daha modern bir yapıya kavuştu ve yıllar sonra dosya yeniden açıldı. Bunun bir sebebi de geçmişte yapılan hataların telafi edilme isteğiydi. O dönem olay yerlerinden toplanan ve yıllarca saklanan bazı biyolojik deliller modern DNA teknolojisiyle yeniden analiz edildi. Bu DNA örnekleri de toplamda 3 mağdurdan alınabilmişti. Ve sonunda o beklenen eşleşme gerçekleşti. Adli laboratuvarlardaki uzmanlar delillerden elde edilen DNA örneklerini bugünkü suçlar veri tabanı ile karşılaştırdı. Ve bu DNA 1994 yılında başka bir cinayetten hüküm giymiş ve şu an hapiste olan bir adamla uyuştu. Lee Chon-ji. Lee eşiyle yaşadığı sırada baldızını istismar edip öldürmüştü. O suçtan dolayı da müebbet hapsine mahkum edilmişti. Ancak kimse onun Hwasong cinayetleriyle bir bağlantısı olabileceğini düşünmemişti. Çünkü geçmişte bu yönde bir delil yoktu. Fakat şimdi DNA eşleşmesi bu korkunç gerçeği ortaya çıkardı. Lee Chon-ji ülkenin ilk seri katiliydi. Polis onu sorguya aldı. Başta hiçbir şey söylemedi ama zamanla çözülmeye başladı. Sadece DNA ile eşleşen 3 cinayeti değil, toplamda 14 kadını öldürdüğünü itiraf etti. Bunlardan 10'u Hwasong cinayetleriydi. Geri kalan 4'ü ise kamuoyunun hiç bilmediği başka kadınlardı. Onların hikayeleri bile anlatılmamıştı çünkü dosyaları hiç açılmamıştı bile. Lee Chon-ji sorguda kurbanları nasıl seçtiğini, nasıl takip ettiğini, hangi yöntemleri kullandığını tüm detaylarıyla anlattı. Bu açıklamalar hem polisleri hem de kamuoyunu şaşkına çevirdi. Çünkü Lee son derece soğukkanlıydı. Hiçbir pişmanlık belirtisi göstermiyordu. Kurbanlardan söz ederken de bir çiçekten veya bir nesneden bahsediyormuş gibi konuşuyordu. Onu tanıyan komşuları ise şaşkındı. Çünkü Lee mahallede sıradan biri olarak tanınıyordu. Evliydi, işine gidip geliyordu. Kimse onun içinde bir canavar taşıdığını fark etmemişti. Zaten filmin o meşhur final sahnesinde de dedektifin söylediği cümle bu yüzden çok anlamlıydı. Onu tarif ettiklerinde sadece sıradan bir adam diyorlardı. Buraya bir yorum eklemek istiyorum. Adamın komşuları da bir garip yani. Adam birini istismar edip öldürmekten hapis yatıyor ama adamın seri katil olma ihtimaline şaşırıyorlar. Ben de buna şaşırdım. Ama asıl acı olan şey de masum insanların bu davada haksız yere suçlanmış olmasıydı. Bunlardan biri de Yoon Sung Yeol. Mahkeme devleti temsilen ondan özür diledi. Ama ne yazık ki bu özür hayatından çalınan 20 yılı geri getiremezdi. Lee Chon-ji ise hala hapiste. Ancak ironik bir şekilde Hwasong cinayetlerinden dolayı değil.
1994'teki baldızını öldürdüğü suçtan dolayı içeride. Çünkü o dönemde bu cinayetler zaman aşımına uğramıştı. Güney Kore yasalarına göre belirli bir süre geçtikten sonra bu tarz suçlardan yargılama yapılamıyor. Yani Lee tüm bu kadınları öldürdüğünü itiraf etti ama ceza almadı. Sadece kamu vicdanında suçlu olarak ilan edildi. Bu olaydan sonra zaman aşımı kanunu değiştirildi. Ama değiştirildiği süreden sonraki olaylara aitti. Bence bu geçmişteki olayları da kapsamalıydı. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. İşte bu yüzden Memories of Murder filmi hala bu kadar güçlü. Film çekildiğinde gerçek katil bulunamamıştı. Yönetmen hikayeyi gerçeklere dayanarak ama bilinmezlik üzerine kurarak işledi. Filmde polislerin çaresizliği, halkın korkusu, adaletsizlik ve belirsizlik hakimdi. Çünkü o dönem gerçekten de kimse ne olduğunu bilmiyordu. O bilinmezlik hissi de filme sinmişti. Ama yıllar sonra gerçek katilin yakalanması filme bambaşka bir anlam kattı. İzleyiciler şimdi o filmi yeniden izlediklerinde sahnelerdeki detaylara başka gözle bakıyorlar. Artık karakterlerin ne kadar gerçek olduğunu, yaşanan olayların da ne kadar sarsıcı olduğunu daha iyi anlıyorlar. Ve belki de en çarpıcı olan şey şu. Gerçek katil filmde anlatıldığı gibi sıradan biri çıktı. Videonun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sandalye yanlış yerde olabilir. Ama ben her zaman doğru yerdeyim.